Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Animal Shelter oynuyoruz. Demo versiyonu oynuyoruz. Sizin de demo versiyonu vardı. Ben de hemen bu fırsatı kaçırmadan oynayayım dedim sizin için. Böyle bu videonun çok izlenirse, güncel versiyonu gelirse onu da çekmeyi düşünüyorum. Çok like alırsa falan. O zaman hemen başlayalım. Kedi seçerim. Kedi, kedi.
Devam ettir.
Burada bunu yıkayacakmışız. Oyun oynayacakmışız. Yok. Çok garip şeyler var. İngilizcem olmadığı için bilmiyorum maalesef. Bunu evet, burada nasıl oynayacağımızı falan gösteriyor. Şimdi geçelim. Evet. Çok güzel. Buradan mı? Ne diyor? Köpeğe gösteriyor. Bir şeyler diyor burada. Aha köpek. Aha. Sen kedi misin? Senin tipini yerim. Aa! Çok güzel. Lan. Pat pat mı? Pat pat mı? Pat pat diyor burada. Bir şeyler diyor. Aa, aldım kucağıma. Oo. Şimdi bunu nereye götürüyoruz? Buradan çıkacağız herhalde. Buradan mı çıkıyoruz? Hemen gidelim. Hop. Aç. Aha çok güzel. Bakayım. Aha, kuyruğa bak. Salak şey seni. Yerim lan. Şimdi bir dakika, aç. Aç kapıyı. Heh. Bir dakika, bir dakika. Şöyle. Aç bunu da aç. Lan. Seni yıkayacak mıyız? Dur bakayım. Geç bu tarafa. Ne oldu? Ne yapacağız? Bu ne? Ne yapıyoruz? Ne yapacağız? Bir dakika, bilmiyorum ne yapacağız. Bunu alacağız. Yok, bu muymuş? Bunu alıyoruz. Ne yapacağız? Kanka anladık. Buraya gösteriyorsun da. Ha, bununlaymış. Karnına mı keseceğiz kedinin? Lan? Hayır, ben böyle bir şey yapmam asla. Bir dakika, gel bakayım buraya. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Arkadaşlar, kedinin karnını mı keseceğiz? Bakayım. Lan. Lan lan. Yapamayız. Ha! Bir dakika. Ne yapacağız? Yuvarlak mı çizeceğiz? Ha! Ne yapıyoruz biz?
Tüyüne bir şey mi? Iy, ne bu? Böcek. Ne yapacağız bunu? Koy buraya. Allah'ın cezası ya. Niye sen... Niye? Neden? <laughs> Ne yapacağız şimdi? Bunu tekrar mı? Gitti. Gidecek. Şimdi ne yapıyoruz? Bakayım ok var mı buralarda? Ok. Bir dakika. Burada bir şeyler var. Bir şeyler yapıyoruz burada. Bakalım. Bu mu? Böyle mi? Ne yapacağız? İyileştirdik herhalde bunu. Koyak bunu buraya. Koy. Koy şunu. Koy şu tarafa. Koy. Koyulmuyor. Ha tamam. Aynen anladım şu an seni. Ne oldu lan? Daha demin bir şey oldu. Hiçbir şey anlamadım. Tamam. Bir dakika. Şimdi ne yapıyoruz? Seni alıp gidebilir miyim artık? Q. Q'ya bas. Ne yapacağız? Su istiyor. Ne? Ha, yemek istiyor. Bir dakika, bir dakika. Bir şeyler var buralarda. Buna bir şey mi yapacağız? Hiçbir şey anlamadım. Gel gidelim biz. Boş ver. Bakayım. Tamam gel gel. Nasıl kaldıracağım? Aldın mı? Dur gel. Şöyle yapayım. Ama aha, aldım seni. Hadi gidiyoruz. Hadi aç kapıyı. Eyle kapı açılıyor herhalde. Dur bir dakika. Heh, aynen tamam. Güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Seni yemek yemeye götüreceğiz. Arkadaşlar söylemiş miydim ilk başında, hiçbir bilgim yok ama hayvanlara bakıcılık yapacağız. Bu oyunda yani. Zaten görmüş olduğunuz gibi yapıyoruz <laughs> şu an. Bunu buraya bırakacağız. Senin ismin ne? Bir dakika, senin ismini öğrenebilir miyim? Koy bunu şuraya. Konuşamadım. Heh. Bir dakika, bir dakika dur. İsmi Kitty'ymiş. Ha, ismi Kitty'ymiş, tamam. Tamam anladım seni, tamam. Hadi bay bay Kittycik. Aa dur bekle, dur sana su vereceğiz. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Ne yapacağım bunu? Ah. Ha, bunu temizlemeye mi gideceğim? Gideyim mi? Nasıl temizleyeceğim? Dur. Ha! Çıkma sen oradan, tamam mı? Ha, kapanmış zaten kendi kendine. Ha! Seni yerim. Arkadaşlar ben bunu her an yiyebilirim. Yememek için kendimi zor tutuyorum hani. Yani. Kapı yok. Ha bu. Tamam buldum. Şimdi bunu ne yapacağız? Ben bunu aldım elimde götürüyorum ama. Kediyi mi almam gerekiyordu? Bir dakika. Anlamadım hiçbir şey. Bir dakika. Kedi işaret çıktı yanında bir yerde. Bu ne?
Yemek ver diyor. Yanında bir şeyler çıkıyormuş ya. Allah Allah. Koş koş koş. Geliyorum kedi, bekle. Bekle geliyorum. Aç kapıyı, aç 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 kapıyı, ben geldim, aç. Lan kedi yerim seni, yerim. Yerim. Adam ol. Nasıl koyacağız? Meow, çok tatlısın. Ponçik şey seni. Koyulmuyor zaten bu da. Nasıl koyacağım? Heh, bura. Miyavlama. Kedicik. Aha mavi. Heh, tamamdır. <gasps> Sen mükemmel bir kedisin. Pat pat ne? Seviyoruz. Oo, yerim seni ben. Şu popoya bak, popoya. Oo, yerim ya. Yerim oğlum, bu küyük ne böyle? Çok güzelsin sen. Kafaya bak. Oo, sen gerçek kedi seviyorum. Gerçek kedi sevince de böyle oluyor. Aa, çok tatlı. Tamam yeter. <laughs> Ha, şimdi bunu alacak mıyız? Alak mı? Ne yapacağız? Alınmıyor bu. Mouse kırmaktayız şu an. Evet, alınmadı bu. Tamam, boş ver. Gel kedi, gidelim biz. Dur, alayım seni ben. Nasıl alacağım? Aha, aldım. Hadi gidiyoruz. Şimdi hop ay. Oo, tipe bak. Şimdi senin için yemek lazım. Ama yemek yok. Koş. Aç kapıyı. Ben geldim. Aha. Ne yapacağız şimdi? Dur kediciğim, sen bir geç şu tarafa, yere bırakılmıyor mu? Esem sen geç şu tarafa, aynen kal orada. Bakayım. Aha. Aha, bir şey yaptım. Aa, shop diyor. Email diyor. Bir dakika. Aa, bu ne? Burada bir şeyler var. Hayvanlara mı bakıyoruz? İnternetten hayvan isteği mi geliyor? Bakın diye. Anlayabilmiş değilim. Shop mu? Bir şey alabiliyor muyuz? Bir dakika. Aa, hayır. Neyse. Aha. Ha, çok tatlı. Lan dur bir dakika. Şimdi. Al al, bir sürü al. Kaç paramız var? Oo, varmış bayağı. Konuşamadım. Heh, aldık mı? Şimdi bir dakika, nasıl alınıyor? Ben bunu nasıl yükselteceğim?
Bas şu tarafı. Şunu yaz, bir dakika, yazabiliyoruz mu? Yazamıyoruz. Nasıl alacağız bunu? Aa! Bizim 10 binimiz mi var? Neden bu kadar zenginiz biz? Bir tane daha al, bir tane daha. Nasıl alacağız? Accept. Hah, aa, kabul ettim. Hah. Hadi buraya gel. Gel gidiyoruz, gel. Gel, gel. Yemek aldım sana. Bak. Bak. Yemek. <laughs> Çok tatlısın sen. Neyse bir dakika. Daha fazla yemek alabiliyoruz mu? Geç şu tarafa. Şimdi daha fazlasını alabiliyoruz mu? Bak zenginiz zaten hani. Zengin olduğumuz için hani. <laughs> Ne bu? Bir şeyler çıktı üstte ama neyse gel biz gidelim buralardan. Çok tatlısın zaten. Ponçik şey sana. Aç kapıyı. Kim kapatıyor bu kapıları ya? Akşam mı oldu? Ya. Tamam. Şöyle bir etrafa bakın kedicim gel. Sana da etraf gezdirmiş oluyorum zaten hani. Şimdi bir dakika aç kapıyı. Ay ay. Yürümeyi bilmiyoruz. Şimdi kapı içeri. Ha tamam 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 girdim. Şimdi burayı falan gösteriyor. Aha aha gir buraya. Aa, almıyormuş. Tamam neyse boşver. Bu neymiş? Otur. Ama ben seninle niye geldim ki doğru? Seni bırakılmıyor mu? Neyse gel gidelim biz buralardan. Ya bu oyunu anlayamayacağım herhalde. Ben nasıl yapıldığını anlayabilmiş değilim hala. Halo. Ho ho. Şimdi su istiyor. Yemek istiyor. Ölmek var mı? Ölüyor mu bu? Ölmesin. Ha, aa buldum. <laughs> Koş koş koş. Hızlı koşma var mı hızlı? Yok herhalde. Neyse. Zıplama da yok. Ne yapalım artık? Aha. Su. Su istiyoruz. Aha. Aa, seni yıkayacağım. Yıkayacağım seni. Dur dur koy buraya. Yıkan. Nasıl koyacağım seni? Yere indiremiyorum. Bir dakika. Yere indiremiyorum ben. Olmuyor. Bir dakika. Olmuyor ya. Çok sinir bozucu bu oyun. Yapamıyorum hiçbir şey. Gel gidelim bari kedicim. Canım benim. Gidiyoruz artık. Şimdi. Hayır şimdi nasıl biz buna yemek vereceğiz? Biz daha demin bir şey sipariş ettik. Yemek sipariş ettik daha demin. Etmedik mi? Ettik. Etmiş olmalıyız. Aha, ha gelmiş. Hii, gelmiş. Dur git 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 git. Gel aç. Aç kalmayacaksın artık. Gel. Gel kuzum gel. Gel kal burada. Geç. Ya Allah'ım ya Rabbim illa yerinde mi olması gerekiyor? Çok sinirlendim. Aa! Tamam.
Şimdi nerede bunun yeri? Heh, burası tamam. Geç geç. Bura değil. Bura mı? Bura olsun lütfen bak. Bir daha artık gezmek istemiyorum bir yerlerde. Başka yok ya. Yok değil mi? Başka yok. Tamam burası burası. Tamam geç sen burada kal. Ben yemeğin geldi. Onu alayım. Yemek olması gerekiyor yani. Bilmiyorum artık. Açın kapıyı. Tamam geç geç. Allah'ın aşkına geç geç artık. Bıktım vallahi elimde kedi gezdire gezdire. Ya of çok tatlı. Çok iyi benzetmişler. Şimdi açalım bunu. Hadi gidiyoruz. Şimdi. <laughs> Evet. Kargomuz geldi. Kargo açılımı yapabiliyor muyuz? <laughs> Düşünsenize öyle bir şey var. Alak bunu. Alıyoruz. Aha. Aha mama. Aha, çok mutluyum. Al bunu hadi gidiyoruz. Aha. Gel artık doyurabileceğim seni. Su da sipariş edek. Su satılıyor muydu ya? Ben görmedim orada. Sadece yemek gördüm. Ama ayrıntılı da bakmadım pek. Ay. Şimdi. Ay ay. Bir dakika bir dakika. Sakin. Tamam. <gasps> Oo, senin miyavluşunu yerim. Bunçikim. Al. Al. Ye. Al hadi hızlı ye hadi. Yere dökebiliyoruz mu? Dökemiyormuş. Aa dökülüyormuş lan. <laughs> Al ye. Ye hadi. Kız bak. Ye şu yemeğini ye. Ye yemeğini ye artık. Ay. <laughs> Kafasını aşağıya dök. Tamam. Ne çok bitirdin. Ye ye tamam biraz daha ye biraz daha. Bu bir dakika. Böyle gel gel şu tarafa ye şunu. Buraya gel. 100 lira verdim ben buna. Tamam hadi gel. Ay. Yere de döküldüm ama boş ver. Hadi ye ye. Aynen aynen. Kafanın aşağıya mı dökeyim biraz? <laughs> Tamam. Şimdi su gidek alak sana. Yeter artık. Bunu nasıl atayım mı bunu? Bekle al. Al sen olsun. Dur şu tarafa koyayım. Lazım olur belki. Hadi görüşürüz. Şimdi. Gidek su sipariş edek. Şimdilik. Bir dakika. Hah tamamdır. Evet. Açalım kapımızı. Ay. Tamamdır. Gelin. Niye pahalandı bu şimdi? Her gün 15 lira. Ha bu şeymiş. Ha bu tamam tamam al bunu al. Al sipariş et. Çabuk çabuk çabuk. Nasıl sipariş edeceğim? Ha aynen. Tamam güzel. Suyumuzu da aldık. Eyvallah eyvallah. Bir şeyler diyor ama. Tamam şimdi buralarda da bir şeyler var. Şimdi oyuncak. Oyuncağa gerek yok. Ben eğlendiriyorum yavrumu. Teşekkür ederim. Su istiyormuş bak su istiyormuş. Koş koş. Çık buradan çık. Kız dur. Çık şuradan. Nasıl çıkacağım?
Çıkıp geri... Heh, tamamdır. Çok iyi. Şimdi hop. Aha, kargo geldi. Allah'ım çok mutluyum. Koş koş al. Koş koş koş. Aha. Çok güzel. Yavrucuğum, suyun geldi. Hadi gel iç. Çok mutluyum şu an. Ay bir dakika şimdi hop. Tamamdır. Ay. Oh, yerim nasıl uslu uslu bekliyor. Oh. Kimin çocuğu? Gel gel iç, su iç. Su iç, 115 lira verdim buna. Gel. <gasps> Miyav diyor. Al iç. Al, aferin aferin. İç iç su iç. Ha, aferin aferin. Bu neymiş? Bu ne işe yarıyor? Şöyle. Ha ha. Aha, burayı silebiliyoruz mu buraları? Bakayım. Ha tamam. Aynen aynen. Şunu alak. Daha düzgün bir yere koyalım. Ay dur. Heh, aynen. Artık düşmez. Tamam, güzel. Bakayım. Burada işaret ediyor. Yemek mi yapayım? Ha, yemek koyayım. Evet tamam. Tamam gel. Ha yani daha demin o kadar yemek verdim. Nasıl çıkabiliyorsun tekrar? Hah tamam, çok iyi çok iyi. Tamam tamam, yeter yeter. Çok çok yeme. Çok yeme. Oh, tipini yerim senin. Ha, tamam, su istemiyorsun herhalde, bakayım. İstiyor musun? Neyse ben koyayım da. Happy diyor ha, mutlu olmak istiyor yavrumuz. Eğlenmek istiyor. Ay koyamadım. Ay su döküldü. Koş tarafa. Gel gidiyoruz gel. Ya da gelmesen boş ver. Aha, aha tam buradaymış bu zaten. Ha, gezdirecek miyiz bunu? Ha lazer. Ha güzel güzel tamam. Gel gel çık oradan gel. Bu hiç ilgilenmiyor bile. Oğlum, ay, ama bak bak. Bak piş piş. Heh. Heh, heh, heh. Aynen aynen aynen. Aferin yavrum. Aferin aferin. Aferin kızım. Koş koş koş. Woo, woo, aferin aferin. Aa, mis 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 mis. Oh, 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 oh. Aferin, eğlen eğlen eğlen. Güzel güzel. O yerim seni. Aa, hop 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 hop. Mis mis. Bak yakaladın. Aferin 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 aferin. Yapıyorsun bu işi. Gel. Hop hop. Aa, o, mis mis. Koş koş koş. Gel bakayım buraya tırmanabilecek misin sen? Geç. Yapabiliyor musun? Tırmanamıyorsun. Neyse gel tamam boş ver.
Hadi koş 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 koş. Aferin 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 yapıyorsun. Canım. Zıplamaya çalıştım, zıplayamadım. Neyse artık. Hop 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 hop. Mis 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 mis. Koş peşimden koş. Peşimden koş. Aferin. Sen benden daha hızlısın. Aferin aferin. Hoppa. Hop hop hop. Mis. Tamam. Bakayım. Neredesin o? Ha. Evet. Tamamdır. Şimdi. Yeter artık bence. Eğlendi yeterince kadar. Şimdi ne yapmamızı istiyor? Tamam işte. Mutlu olmadın mı? Dur gel. Gel şunu koyayım şuraya. Gel buraya, ne yapıyorsun? Sen her gördüğün yerde uyuyorsun ama böyle olmaz ki canım. Gel. Gel kucağıma gel. Gel bebeğim. Gel canım benim gel. Ne yapmak istiyorsun sen şimdi? Bir dakika. E'ye basalım. Geç şu tarafta dur. Ne yapmak istiyorsun? Q'ya basınca herhalde ihtiyaçları görünüyor. Aynen tamam. Tuvalet yapmak istiyor. Aa, koş. Koş yap. Koş yavrum. Aferin. Ay dur dur. Yap. Yap tuvalet. Canım bak dediğinden hiçbir şey anlamıyorum. Orada çıkıyor altta bir şeyler ama. Yani. Kamera diyor. Kamera mı alacağız buna? Neyse sen bir şeyle şurada bir tuvaletini yap. Bir dur ne oluyor? Tuvalet yap. Neyse yapmazsan yapma be. Allah Allah. Zaten kamera mamera diyor. Bir şeyler diyor. Buraya mı gideceğiz? Aa bir dakika ben bir şey demek istiyorum. Bir dakika bir dakika. Gel buraya gel. Aç aç. Sen miyavlama ya. Yiyeceğim oğlum. Yerim seni. Yerim. Bu çık ya. Hah, aynen. Oyna. Bir dakika. Heh. Gel. Gel yavrum gel. Gel kuzum. Tamam. Şimdi kapı. Heh, aç kapıyı. Kapıyı aç. Aha buradan çıkartabiliyorum seni. Gel. Gel peşimden gel. Ay çıkmıyor. Tamam. Olmuyormuş. Gel. Gel geç geç yuvana geç. Yuvana geç geç. Aç bunu. Geç. Neredesin? Lan kedi. Ha oynama bitmiş. Tamam. Şimdi. Heh gel. Gel oynayak. Tamam geç geç geç. Hop. Açalım bunu. Devrilmiş zaten bu. Geç. Aynen kuzum. Tamam yeter. Çok oynadık. Hadi bay bay.
Şimdi bir dakika. Şu kameraya da bakalım. Lan ay ay dur. Bir dakika, burası kamera mı? Ha, cat room'muş, tamam. Bir an K, C, A görünce şey oldum ya. Neyse. Shopping bir şeyler alacağız herhalde. Bir dakika bakalım. Bakayım. Hop. Ne bu? Şimdi bir şeyler yazıyordu. Bak şimdi canım, seni tuvalete nasıl götüreceğimi bilmiyorum. Bir onu bir konuşalım. <laughs> New home diyor. Ne bu? Bir şey var. Burada gözükmüyor. Ne bu? Bir dakika. Good. Bir şeyler yazıyor. Ya ay dur bir dakika, bir şeyler bakacağım ben. Niye burada köpek var şimdi? Biz kedi bakıyoruz. Kedi. Hem de biz başka kedilere de bakabiliyor muyuz? Ona da bir şey yapalım. Aa! <gasps> İnanmıyorum, bakabiliyoruz. Bella, Bella gel canım. Gel. Gel, sen gel. Nasıl bir dakika, bir dakika. Nereden baktım ben ona? Ben zaten ona nereden baktım? Lan ne oluyor? Ha, köpek de bakabiliyoruz. Bakayım. Olmuyor. Olmuyor. Pipe web. Dep. Ne? Ne bu ya? Anlamadım ben hiçbir şey. Bir dakika, çık şurada. Aa, bir dakika, bir dakika, tamam. <laughs> Bir dakika deyip duruyorum. Şimdi. Embering. Bu bize bir şey mi yapmak istiyor? Bir dakika. Bize hayvana mı gelecek? Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Yani bu videoda hani kedimize baktık. Diğer video çok istenirse gelecek. Çok fazla izlenirse falan bu video. Neyse. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Video kapanışını unutmuşum bu arada. Neyse. Bye.